Hepinize selamlar dostlarım. Bu videoda üç farklı bölümde gerçekten güçlü erkek ne demek? Kadınlar neden güçlü erkekleri tercih eder? Bu konudan bahsedeceğiz. Keyifli izlemeler. Aslında çoğu erkeğin kafasını karıştıran şöyle ince bir nokta var. Dışarıdan baktığımızda her şeye sahip ve ne kadar güçlü özellikleri olduğunu bildiğimiz erkekler birçok kadın tarafından reddediliyor. Ve neden güçlü erkekler kadınların ilgisini çeker? Detaylı bir şekilde işleyeceğiz. Birinci bölümde öncelikle güçlü erkeğin ne demek olduğunu anlamamız gerekiyor. Güçlü erkek demek sadece fiziksel olarak güçlü erkek anlamına gelmez. Tabii ki fiziksel olarak da güçlü olmak önemlidir. Neden? Çünkü kadınlar biyolojik olarak sağlıklı ve güçlü genetiğe sahip erkeklerle birlikte olmaya eğilimlidirler. Ayrıca güçlü bir vücut dışarıdan daha maskülen durmanıza, aynı zamanda kadını da gerektiği anda tehlikeli bir durum karşısında koruyabileceğiniz izlenimi verir. Bu yüzden de aslında kadınlar tarafından fiziksel olarak güçlü olmak avantaj olarak ele alınabilir. Ama sadece dediğim gibi güçlü olmak dediğimiz zaman fiziksel olarak güçlü olmak yeterli olmadığı için devamında gelen duygusal, mental olarak güçlü olmak meselesi ortaya çıkar. Başta söylediğim gibi dışarıdan baktığımız zaman çok güçlü bir izlenim veren erkek belki de içerisinde ya da duygusal bir ilişkiye başladığında, ikili iletişimin içerisinde o alfadan beta'ya dönüş gerçekleştiğinde karşı tarafa duygusal olarak zayıf erkek imajı çizebiliyor. Buradan çıkacak ders şu: bir erkek duygusal olarak ne kadar kontrollü ve sağlam olursa kadınlar ona o kadar çekilir. Zor zamanlar iletişimin içerisinde elbette olacak ya da karşı tarafın ilgisinin azaldığı veyahut karşı tarafın sizinle konuşmak istemediği. Bu tip durumlarda duygusal olarak zayıf erkekler hemen panik yapar. Hemen bir muhtaçlık psikolojisini karşı tarafa sergiler. Ah lütfen Ayşe. Özellikle kadından sevgi dilenme mevzusu çok olur duygusal olarak zayıf adamlarda. Ne olur Ayşe gitme falan. Yani sen yalvardın o kadına. Artık bitti. Bir kadının sevgisi, size karşı hissettiği çekim, size duyduğu saygıyla doğru orantılı. Sen bir kadına yalvardığın anda, özellikle onun sevgisi için yalvardığın anda sana saygısını yitiriyor. Yitirdiği gibi haliyle artık seni duygusal olarak zayıf bir erkek yaftasına vurduğu gibi genuine desire dediğimiz kadının o gerçek arzusu, senin için yanan o ateşli gözleri bitiyor. Ölüyor. Diğer bir güç faktörü de finansal olarak güçlü olmak. Evet, bu da geçmişten günümüze yine güçlü erkeğin sahip olduğu o güç referanslarından bir tanesidir. Ne dedik? Fiziksel güç, duygusal güç ve akabinde finansal gücün olması da güçlü yönlerinden bir tanesidir. Ama buradaki ayrım şu. Keza yine danışanlarımda da sıkça gördüm. Takipçilerimde de görüyorum bunu. Sürekli bir e benim de param olsa ben de yaparım. Ya da işte evet ona sahip olsam ben de Ferrari'ye binsem şöyle olsam konuşuyorlar. Ama kaçırdıkları nokta şu. Para kadını etkilemede doğrudan bir rol oynamaz. Para sizi güçlü gösterebilir. Evet, size daha iyi bir hayat ya da ne bileyim insanların talep göstereceği bir hayat yaratır. Ama karşılaştığınız kadın Size ne için geldiği önemli. Yani orada o ayrımı yapamıyor bu tip işte benim de param olsa etkiye falan. Hayır, arzunun pazarlığını yapamazsınız. Arzuyu satın alamazsınız. Sadece paranızın olmasıyla alakalı değil. Karşı tarafa ne kadar yatırım yaparsanız yapın, onun için ne kadar uğraşırsanız uğraşın. E ben senin için bunları bunları yaptım, hadi beni sev diyemezsin. Çünkü neden? Arzunun pazarlığı hiçbir zaman olmayacaktır. Şimdi güçlü erkek olmanın ne demek olduğunu anladıysak ve burada dikkat etmemiz gereken şeyleri öğrendiysek, geldik kadınlar neden güçlü erkek ister? Bunun birinci etmeni evrimsel psikolojidir. Geçmişten günümüze finansal güç, fiziksel güç, liderlik becerileri, zeka, bunların birleşimi aslında tamamı hayatta kalma oranını etkiliyor. E şimdi kadın da güçlü erkeği istiyor ki güçlü erkek kendini hayatta tutacak ve dolayısıyla kadını hayatta tutacak. Yani şimdi mağara dönemine gittiğimiz zaman bir erkeğin fiziksel olarak zayıf olduğunu ele alalım. Avlanamayacak ya da avlanmaya gittiği zaman bir hayvan tarafından parçalanacak, ölecek, cart olacak, cürt olacak. Kendini hayatta tutamadı. E dolayısıyla kadına da ulaşamadı. E dolayısıyla üreyemedi. Geleceğin e, genetiğini gelecek nesle aktaramadı. O yüzden burada kadınların neden güçlü erkeklerle birlikte olmak istediği mevzusunu ilk olarak evrimsel psikolojiyle açıklayabiliriz. Diğer bir mesele ise neden erkeğin duygusal olarak da güçlü olmasını ister? Çünkü kadınlar bilinç altında kararsız, duygusal olarak zayıf erkeklerden uzaklaşır. Zaten karar mekanizmaları kendi içerisinde karmaşık olduğu için işi onlar için zorlaştıran bir erkek yerine kolaylaştıran erkeği tercih eder. Yani bir erkek onların karşısına çıkıp ben ne yapacağım falan gibi kararsızlıklar sergilediği zaman e zaten ben de kararsızım. E bir de sen kararsız olursa ne yapacağız yani? Yani bir tamamlanmıyor. Anahtar kilit uyumu oluşmuyor. Keza yine buluşmalarda da mesela her zaman danışanlarıma şunu tavsiye ederim. Ne yapsak ya bugün diye bir şey yok. Buluşmaya mı gidiyorsunuz? Hadi bugün bunu yapıyoruz dedin ve o yükü kadının üzerinden aldın. Bunu yaptığın zaman ona aslında hem liderlik etmiş oluyorsun hem onun o kararsız mekanizmasını, işini kolaylaştırıyorsun yani bir nevi. Duygusal olarak güçlü olmak demek aslında sağlam bir karakteri ve liderlik becerisini de beraberinde getiriyor. Ayrıca sosyal statü ve grup dinamikleri de buna dahildir. Kadınlar için şöyle bir şey vardır, hani derler ya, para parayı, kadın da kadını çeker. Evet, bu doğru. Çünkü bir erkeğin etrafında farklı kadınlar varsa demek ki o erkek güvenilir ve o erkek de aynı zamanda bir şeyler de vardır. Merak uyandırıyor. Geçmişten günümüze insanlığın en güçlü duygularından bir tanesi merak. Ve bir kadın sizi merak ettiği anda size karşı çekim hissetmeye başlıyor. Size çekiliyor. Ve bu da etrafınızdaki insanların size gösterdiği saygı, etrafınızda bulunan kadınların sayısı, sosyal statünüzün yüksek olması aslında biraz da bu yüzden kadınlar tarafından çekici bulunuyor. Ha bak, her zaman söylediğim gibi bu sadece tek başına yeterli değil. Sosyal statüsü çok iyi olup da kadınlarla başarısız olan birçok insan var. Ya da aynı şekilde çok parası olup başarısız olan birçok insan var. Yani bu anlattıklarımı tek düze bakmak yerine aslında bir genel toplam ve o hani mesajı anlamanız gerekiyor. Bunlar bir bütün. Sen çalışıyorsan, kendin için uğraşıyorsan ve dolayısıyla güçlü erkek haline geliyorsun. E güçlü erkek olduğun zaman otomatik olarak zaten sosyal statün de artıyor. Sosyal statün arttığı için ya bla bla, yani hepsi aslında birbiriyle bağlantılı ve kompleks bir yapı içerisinde.
Bölüm üçte de erkeklerin karşı tarafa güçsüz, zayıf imajı verdiği hatalardan bahsedeceğim. Birincisi sürekli onun huyuna gitmek, aşırı uyumlu davranmak. Tabiri caizse nice guy, Türkçe'de iyi adam dedikleri. Benim tabirimle E daha daha nasılsınız? Vallahi hanım iyisinizdir, umarım inşallah afiyettesinizdir falan <laughs> şeklinde takılan adamlar. Bunlar şöyledir. Eğer ben ona iyi davranırsam, onunla çok güzel ilgilenirsem, her şeyine de huyuna da gidersem bana verir. Ama vermeyecek. Vermez. Bu adamların sıkıntısı bu. Sürekli karşı tarafa bir iyi davran. Hayır, kadın senden bunu istemiyor. Ve bu çekim de yaratmayacak. Bu nice guy sendromu erkekler tarafından çok sık yapılan bir hatadır. Bunun dışında daha demin de söylediğim gibi kararsız davranışlar. Acaba ne yapsak ya? Ya da bir mekana oturdun, işte menüyü açtın beş saat. Acaba ne yesem ya? Falan yani. Kadın bu kadının karşısında bunu yaptığın zaman diyor ki ya tam tersi, ama ben mesela buna çok dikkat ederim. Size de söyleyeyim bu triği. Bir mekana gittim ya, menü istemem. Yani pizzacıya gittiysem atıyorum ki hamburger yiyecek halim yoktur ve ne çeşit pizza sevdiğimi bilirim ben. Sucuklu yerim, tavuklu yerim. Bellidir yani yiyeceğim. Hiç menü istemem. E, şunu alabilir miyim derim. Nazik ve kibar bir şekilde. Gittiğiniz mekanların çalışanlarına her zaman nazik ve centilmen davranmak da keza önemlidir. Ama tabii ki şu değil. Her şey affedersin yani falan değil. Affedersin, tavuklu pizza alabilir miyim? Teşekkür ederim. Bitti. Bu kadar. Menü almıyorsun. Bu çok dikkat çeken bir davranış. Şu zamana kadar çok denediğim ve sonuç aldığım güzel bir triktir. Size de vermek istedim sevgili izleyenlerim diyeyim. <laughs> Artık YouTube'dayız. Alışacağız. Şu zamana kadar hep ben Instagram ya da ne bileyim WhatsApp üzerinden çok fazla çalışıyordum. Şöyle YouTube'a biraz daha alışmaya çalışıyorum. Bir diğer eksik de içsel oyun dediğimiz o özgüvensizlik ve karşı tarafın onayına sığınmaktır. Bu biraz daha soyut bir kavram bu arada dostlar. Sen şimdi beyninde düşünüyorsun. Acaba beni seviyor. Bununla ilerlediğin zaman karşı tarafa da aynı şekilde o acaba beni seviyor mu enerjisini veriyorsun. Bir kadınla ya da genel olarak herkesin uygulayabileceği bir şey. Herhangi bir konuda da uygulayabilirsiniz. İşinizle alakalı. Bir iş görüşmesine gitti. Acaba beni kabul edecekler mi diye değil. O kapıdan içeriye girerken ben donanımlı bir insanım. Bu işi alacağım. Bitti. Böyle girdiğin zaman ona yönelik bir enerji veriyorsun. Ya da ben mesela şimdi YouTube'da videolar çekiyorum değil mi? Kamera karşısına geçtiğim zaman acaba işte konuşabilir miyim? Acaba yapabilir miyim gibi bir şey yok. Şu anda sizle kameranın karşısında elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Anlatabildiğimin en iyisini anlatıyorum. Belki biraz heyecanlı olabilirim. Belki sürçülisan edebilirim. Belki bazı yerlerde anlatım bozukluğu yapabilirim. Cümleleri karıştırabilirim. Olabilir. Sıkıntı yok. Ben elimden gelenin en iyisini yapıyorum. Ve videolarımın beğenileceğini de biliyorum. Bununla YouTube'a başlıyorum. Yani siz neye içinizden nasıl inanırsanız karşı tarafa, diğer insanlara, etrafa yayacağınız enerji de tam olarak sizin içinizde inandığınızla aynı olacaktır. Siz bir kadınla acaba beni seviyor mu? Acaba işte bana güveniyor mu?
Falan. Bunlarla bu iç karmaşayla ilerlediğin zaman bu senin iletişim enerjine de yansıyor. Bu da yapılan hatalardan bir tanesi. Sizleri de güçlü erkek meselesiyle fazla baymadan en çok dikkat edilmesi gereken aslında güçlü erkek kavramının ne olduğunu anlamak, yapılan hataları bilmek ve karşı tarafa vereceğimiz o güçlü erkek imajında nelere dikkat etmeniz gerektiğini anlattığım kısa ve hap bir video yaptım. Bu videoda öğrendiklerinize dikkat ederseniz iletişimlerinizde artık daha güçlü bir izlenim verdiğinizi gözlemleyebilirsiniz. Deneyin. Mesela verdiğim o menü almadan sipariş verme taktiğini deneyin. Ya da karar vermelerde karşınızdaki insana liderlik edin. Ne yapsak, nereye gitsek sorularınızı hayatınızdan çıkartın. Düşünün. Tamam hadi bugün bunu yapıyoruz. Bunları uyguladığınız zaman sadece bu arada ikili ilişkilerinizde değil hayatınızın her alanında da uygulayabilirsiniz. Bu kararlılıkla, bu güçle ilerlediğinizde insanların size karşı davranışlarında değişiklik olduğunu göreceksiniz. Bu söylediklerime ek olarak sizlerin de söylemek istedikleri varsa yorumlara yazın. Biliyorsunuz YouTube kanalım yeni bir kanal. Burada da desteklerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı yapın. Ya beğenmeyi falan geçtim. Vallahi açık konuşacağım. Yani beğenmek falan çok taktığım şeyler değil. İnanın taktığım şeyler değil. Biraz samimi konuşayım. Ama yorumları seviyorum. Çünkü yorum yaptığınız zaman ben de bir etkileşime geçebiliyorum yani sizinle. Onun dışında ben beğeniyi mesela Instagram'da da sevmezdim. Beğeni bana ne bileyim bir anlam ifade etmiyor. Orada tamam sayı çok. Tamam belki videonuzu işte etkileşimini falan yükseltiyor falan ama hani beni çok ırgalamıyor beğeni. Ama ne zaman yorum görsem hoşuma gider. Ya kötü bir yorum da olsa, iyi bir yorum da ah yorum gelmiş ne derim. Bir heyecanlanırım, bakarım. Yorumlara bakıyorum. Yorum yazın o yüzden. Ayrıca bu videoda anlattığım şeylerle alakalı sizlere bilimsel kaynakları da açıklama kısmında vereceğim. Videonun açıklamasından bu videoda nelere dayanarak anlattığımı, belki bunu Türkiye'de görmedim açıkçası ama hani yabancılarda örnekleri olabilir. Kaynak vererek yapan benim bildiğim galiba bir ince işler vardı. Özgür Uysal yapıyor evet. E, o da ama link olarak paylaşıyor mu? Paylaşıyor paylaşıyor diye hatırlıyorum. Var var. Tamam. Türkiye'de tek değiliz. Evet. Konu o değil. Biz de yapalım tabii ki. Bu videoda anlattıklarımı bilimsel kaynaklarını videonun açıklamasında vereceğim. Oradan detaylı olarak konuya ilgisi olan arkadaşlar araştırmalarını yapabilir. Sevgiler. Kendinize iyi bakın. Esenle kalın.